Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişinin size karşı duygularına bakacağız. Sizi seviyor mu? Sizinle ilgili pişmanlık duyuyor mu? Sizi özlüyor mu? Kızgınlığı mı var? Kırgınlığı mı var? Mutlu mu? Sizinle mutlu mu? Ya da aranızda yaşananlara göre mutsuz mu? Tam anlamıyla onun duygularına, hislerine yoğunlaşarak bir açılım gerçekleştirmiş olacağız. Her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğim. Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeyi niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı hisleri neler? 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 Güzelce bir bakalım. Tılsım ikilisi düştü. Burada daha çok gerçekten ne yapacağını, sizi nereye konumlandıracağını ya da iki arada bir derede kaldığı, yani duygusal çelişki yaşadığı konular ve durumlar var. Aslında burada sizde görmek istiyor. Yani benim sana yaşattıklarım sende ne uyandırıyor, seni mutlu ediyor mu? Acaba hani sevgisi de yaptıkları ve davranışları da size iyi geliyor mu, gelmiyor mu? Bunu da ölçmek isteyebileceği bir enerjide olduğunu görüyorum. Ama çok ikilemde kalmış bu insan duygularında bir çelişki var. Size karşı duygularında çelişki yaşayabilecek birisi olarak da karşıma geliyor açıkçası. Aklınızdaki kişinin çok geldi ve kapalı geldi, o yüzden almayacağım. Size karşı duyguları, hisleri neler? Sizi seviyor mu bu kişi? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Size karşı hisleri neler? Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları, hisleri neler? Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları, hisleri neler? Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum.
Beni Bana Anlat destesinden de aklınızdaki kişiden duygularını isteyeceğim. Size karşı çalıştırdığı enerji, duygusal enerji nedir? Güzelce buna bakalım. Şöyle gelsin. Evet, ben destelerimi oluşturdum. İki tane deniz kabuğu destem var burada. Şu şekilde deniz kabuklarına yoğunlaşabilirsiniz, odaklanabilirsiniz. Birinci deste, ikinci deste şöyle. Odaklanamayanlar videoyu durdurup destesini seçebilirler. Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. İkinci desteği şöyle kenara alalım. Tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Birinci desteği seçenler. Bakalım aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelermiş? Kılıç yedilisiyle başladık. Kılıç şövalyesi, gösterdiği sert bir tepki, soğuk bir tepki. Kupa ikilisi, kılıç kraliçesi, aşıklar. Hava etkili biri olma ihtimali çok yüksek. Kova, ikizler ve terazi olabilir. Aynı zamanda yükselen ve ay burcu da etkili olabilir. Kılıç onlusu, kupa yedilisi, değnek yedilisi, para prensi, denge. Bu kişi bir kere sizi seviyor. Ama size karşı davranışları, tutumlarında bir tıkanıklık var, bir sertlik var, bir soğukluk var olarak görüyorum. Yani size karşı duyguları var ama bu duyguları böyle size sert yaparak, sert çıkarak, bağırarak, sizi reddederek, sizi istemeyerek, istemediğini söyleyerek, sizden nefret ettiğini söyleyerek ya da nefret ediyormuş gibi davranarak bu duyguyu size benimsetmek isteyebileceği konular ve durumlar olduğunu da görüyorum. Hemen geliyorum ben.
Bir de sanki duyguları yokmuş gibi davrandığı konular ve durumlar da var. Hani hiçbir duygu beslemiyormuş gibi. Halbuki burada bir tartışma, sizi kırdığı ve kızdırdığı olaylar ve durumlar var. Bunun altında kıskançlık enerjisi de yattığını söyleyebilirim. Sizi kıskanıyor olabilir. Özellikle yeni birileriyle tanışıyorsanız, özellikle hayatınızda toprak etkili, yani Oğlak, Boğa ve Başak Burcu etkili yeni insanlar tanımaya başladıysanız aklınızdaki kişinin yüreğinde şöyle bir duygu beliriyor. Birincisi kıskanıyorum. İkincisi sen beni istemiyordun demek ki. İsteseydin zaten bu şekilde davranmazdın. İstenmeme duygusu, siz tarafından sevilmediğini anlama duygusu ve kıskançlık dedim, bir de rakip. Bana rakip oluşturdun. Hırs, hırslanmak enerjisini alıyorum. Eğer ki ben toprak etkili kimseyle yeni tanışmadım diyorsanız da toprak etkili birisi hayatınıza girmek istiyor ya da sizden etkileniyor da olabilir. Mesela fotoğraflarınızı beğeniyordur, storylerinizi beğeniyordur. Ya bu kişi şey var böyle bu kişide. Demek ki hayatında biri var ki sen artık benim için savaşmıyorsun. Yani böyle bir ondan gittiğinizi, onu bitirdiğinizi, ona olan duygularınızı ona hissettiremediğinizi görüyorum ben burada onun yüreğinde, kalbinde. Ama o tutmak istiyor, tutup gitme demek istiyor. Tamam ben hata yaptım, maske takarak hatalar yaptım ama gerçekten ne yapacağımı bilmiyordum. Evet seni seviyorum ama duygularım da karışık. Kızıyorum da, nefret de ediyorum, ego da çalıştırıyorum. Bütün duyguları bir arada yaşıyorum ve bu da benim sana karşı olan duygularımı gizlememe sebebiyet veriyor. Ve bu duruma son vermek istediği, yani artık duygularını açıkça ifade etmek ya da duygularını açıkça sizinle yaşamak istiyor ama şu an çok soğuk bir kadını ya da çok soğuk bir adamı kalbinde hissediyor. Çünkü burada çevresel faktörler, başka kişilerin varlıkları ama bu daha çok sizin hayatınızda gerçekleşen bir durum. Ya da bu kişi belki de duygularınızla yani oynamak tabiri çok doğru olmayabilir ama duygularınızı anlamak için belki de sizi kıskandırmak için hayatında biri varmış gibi de davranmış olabilir. Ama baktı ki sizi öfkelendirdi, gerçekten ona kalbiniz buz tutmuş da olabilir. Bu arada birinci desteği seçenler, beni istemiyorsun, istenmemezlik, başka tercihlerinizin olduğuna dair duygu besleniminde bulunuyor ve açıkçası birazcık da pişmanlık çalıştırdığı konular ve durumlar var. Neden strateji yaptın ki diyor ya da neden maske taktın ki, duygularını gösterseydin. Neden hep kızdın, onu istemiyormuş gibi davrandın ki, aşkını keşke dile getirseydin. Ama aşkını dile getirmek için, duygularını dile getirmek için ya da ayrıysanız tekrardan barışmayı dile getirmek için çok direnmiş, sırtını dönmüş, o duygulara hayır demiş, bitmeli. Ama sonrasında taşıdığı bir yük var, duygusal kargaşa yükü. Seviyor da, pişman da, özlüyor da, kıskanıyor da.
Üzülüyor da acı da çekiyor. Ama diyor ki sen burada bana bir rakip oluşturuyorsun. Ve ben bunu kaldıramam. Senin bir başkasıyla olduğunu görmek ya da bilmek bana çok ağır. O yüzden hani burada bir kalbime gömerim o zaman enerjisi var birazcık daha. Duygularını kalbine gömmek gibi. Kendi içinde sizi yeşertmek gibi. Yaşamak gibi. Burada gerçekten çevresel faktörler yüzünden anlaşamadığınızı, sizin çevrenizdeki insanların söylemlerine çok kafa yorup bu insana çok eleştirdiğinizi, bu insanın aslında size yetemediğini hissettirmişsiniz. Size karşı olan duygularında aşamadım, bir zorluğu aşamadım diyor. Yani çok fazlasıyla engeller vardı, aşılması gereken zorluklar vardı ama üçüncü kişileri araya soktun. Hep üçüncü kişiler geliyor burada birinci destede. Gerçekten hayatında onun birisinin olduğu enerjileri almadım. Daha çok sanki varmış gibi gösterip işi iyice yokuşa sürmüş. Bu sefer siz de onu buz kesmişsiniz ve siz de başkalarına yöneldiğiniz için, araya başkaları girdiği için, yani artık buradan döner mi, dönmez mi, biz birlikte olur muyuz, olmaz mıyız ya da barışır mıyız, barışmaz mıyız? Bunun ikilemini, bunun kargaşasını, bunun çıkmazlarını yaşıyor bu insan yüreğinde. Sizinle alakalı duygularına baktığımda ben. Hesaplaşmak istiyor, kendiyle de hesaplaşmak istiyor. Kavuşmak istiyor sizinle, barışmak, kavuşmak, bir birliktelik sağlamak. Özlediğin kadar özleniyorsun, bu kişi seni özlüyor diyor. İletişim sağlamak istiyor, haber alma isteği çok fazla. Bence stalkluyor da bu insan, sizi bir merak duygusu içerisinde olduğunu da gösteriyor mesajlar. Ve tartışırken ifade ediyorsun fakat karşındakini dinlemiyorsun. Bazen dinlemek gerekir anlamak ve anlaşılmak için. Ben mi çok büyüttüm acaba bazı şeyleri? Zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışırken aslında bazı şeyleri pireyi deve yaptığını kendinde fark ediyor ve hesaplaşmazsa kendi içerisindeki muhakemesini de gösteriyor. Sizinle alakalı enerjilerde sevgili birinci desteği seçenler. Gelen mesajlar bu doğrultudaydı. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Dileyenler ikinci desteği de dinleyebilirler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ezan da okundu.
Merhaba ikinci desteği seçenler. Tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şöyle tekrardan gösterelim. Bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili duygularında neler var, hislerinde neler var. Tılsım altılısı, kılıç ikilisi, asılan adam, güneş, aydınlanmış. Bir aydınlanma yaşamış bir birey aklınızdaki kişi. Kupa onlusu, kupa şövalyesi, çelişkiler zihinsel olarak ama pişmanlıkları var ama. Düşünmüş düşünmüş ama çok pişman olmuş, perişan olmuş bir insan. Yıldızlar ve kader çarkı. O kaderimdeki kadın, kaderimdeki erkek olarak hissediyor size. Kadersel enerjilerle o benim en büyük şansım. Ona kavuşmam lazım. Ona ulaşmam lazım. Ama geçmişten gelen negatif konular var tabii ki de. Bir kere bu insanlar aranızda alma verme dengesi tamamen kopmuş. Balık burcu, kova burcu olma ihtimali çok yüksek. Bir aslan, boğa burcu olma ihtimali de yüksek açıkçası. Aslan, boğa, kova, akrep. Aslan, boğa, kova, akrep. Ama bir balık etkili bir enerjide de bulunabilir kendisi. Bunu da söyleyebilirim. Duyguları var, sizi seviyor. Hem de sevgisini çok sonradan anlayan, ya ben çok seviyormuşum aslında ya. Ben hayatımı paylaşmayı, onunla bir şeyler yaşamayı, anılar biriktirmeyi aslında ne de çok seviyormuşum diyebilecek bir insan. Görmezden gelmiş, duymazdan gelmiş, çevresindeki insanlar onun duygularını çok karıştırmış. Ama herkesi susturduğunda ya bir dakika bir susun. Ben bir kendi iç sesime bir yöneleyim bakayım ben ne hissedeceğim. Evet, siz beni sürekli dolduruşa getirdiniz. Size karşı dolduruşa getirildiğini hissediyor ve yanlış kararlar, yanlış hamleler yaptığının çok net farkında olabilecek bir insan aklınızdaki kişi açıkçası. Ve burada gerçekten hani paylaşma arzusu, paylaşma isteği, hayatı paylaşmak, özür dilemek, hediye almak, gönlünüzü almakla ilgili duyguların olduğunu da görüyorum. Ya da hiç ilişkiniz yoksa ya da ilişki içerisindeyseniz bu kişinin yakın zamandaki enerjisi ya da şu anki enerjisi başkalarının dolduruşuna gelerek sizde hep bir kulp aramak, sizi eleştirmek, sizinle olur mu olmaz mı, size soğukluk çalıştırdığı enerjiler var. Ama gerçekleri sonradan fark edecek olabilir. Ama ayrıysanız, bir şeyler biriktirip bir şeyler yaşadıysanız da bu insanla şu an gerçekten kendini iç sesine adamış ve derin pişmanlıkları var. Ben ne yaptım?
Yer yarılsaydı, yerin dibine girseydim de ben bu şekilde davranmasaydım, bu şekilde adım atmasaydım, söylemlerde bulunmasaydım. Milletin dolduruşuna geldi, ne oldu? Bak yalnızsın. Başkaları yüzünden sizi kırdığı, üzdüğü için de çok perişan bir halde bu insan, mutlu değil. Kavuşma arzusu var. Bakın güneş ve yıldız geliyor. Çok fazlasıyla sarılmak, kavuşmak, barışmak, bir ilişkiye başlamak, aynı zamanda evlenmek, evlilik yaşamak, sizinle tamamlanmak, sizi evi gibi bilmek. Aslında kalbi sizi evi gibi biliyor. Evindeki huzuru, güveni, mutluluğu sizinle tadabileceğine inanıyor. Onu tamamladığınızı da ve bu yaşadıklarınızın hepsinin bir kadersel bir süreç olduğuna, hani kader bu şekilde yazmış, bu bir yazgıdır deyip de bazı şeyleri kabullendiği konular da var ama çok geç aydınlanan bir insan. Çok geç başkalarının dolduruşuna gelerek aslında sizi kırıp üzdüğünün farkına varabilecek bir insan. 5 rakamı çok gelmiş. 5 ve 10 enerjisi var burada. Buna da dikkat edebilirsiniz. Ve hani burada şey de görüyorum. Aranızdaki köprüleri yıkmak istemeyeceği enerjiler de var. Onun için ulaşılmaz bir yerdesiniz. Herkesin ulaşamayacağı bir yerdesiniz ve aşırı derecede bir hayranlık duygusu beslediğini de görüyorum size karşı ben. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili duygularına baktığımda. Hayranlık, kavuşma arzusu, kavuşma isteği, bir arada olmak, hayatı birlikte yaşamak, evlenmek, evlilik hayalleri kurduğu ve kalbinde bir mutluluk var. Hani sana kavuştuğum an ben huzura erişeceğim diyebilecek bir yüreğin olduğunu da görüyorum açıkçası ben. Ama geç kalınmış bir pişmanlığın olduğunu da kendisinin farkında. Geç kalındı diyor. Emek vermek, çabalamak istiyor bu insan sizinle ilgili çok fazlasıyla. İnancı sizsiniz çünkü doğru bildiği insan sizsiniz ama burada gerçekten bir fırtına kopmuş aranızda. Ve başkalarının dolduruşuna geldiği için bu fırtınayı kopardığını, işte çok tartıştığınızı, uyuşamadığınızı, hani sanki farklı dünyaların insanlarıymışsınız gibi hissediyormuş ama bu duruma son vermiş. Aslında görmüş ki zamanla duygularını hani başkalarını susturduğunda, duygularıyla baş başa kaldığında aslında sizi sevdiğinin farkına varmış ve bunu muhafaza etmek istiyor, korumak istiyor. Çünkü diyor ki gerçekten güçlü ve istikrarlı bir şekilde biz bir ilişki inşa ettik ya da inşa edebilirdik. Kaçırdığı bir fırsat olarak da hissediyor olabilir sizinle alakalı ve sizin için çevresindeki insanları, hayatında fazla olan ve size ve ona zarar veren ne varsa, kim varsa bunlardan arınmak. Yıldız kartı arınmayı da verir çünkü. Ve süpürge enerjisi de bunu gösteriyor. Kavuşmak için ne dilersen yaparım gibi. Yeter ki sen iste. Yeter ki beni sev. Sevilmek de istiyor siz tarafından. Bir yoksunluk var çünkü. Ve gerçekten kalbinin pusulasının sizi gösterdiği enerjiler var bu kişinin. Bu kişi sizi seviyor.
Ve barışmak için ya da uzlaşmak için adım atmak isteyebileceği konular ve durumlar var. Size yaşattığı haksızlıklardan dolayı kendini pişman hissediyor. Yaşadığın haksızlıklar veya başkalarına yaptığın hatalar seni korkutmasın. Adalet sağlanıyor. Belki ilahi adalet sağlanıyor da olabilir bu insanın gerçekleri görmesi için. Ve bu durum ona ağır geliyor olabilir şu anda. Bir hayal kırıklığı var yüreğinin tam orta yerinde, mutsuz, üzülüyor. Haksızlığa uğrattığı için de acı çekiyor açıkçası. Endişeli ve tedirgin sizinle alakalı. Kaybetme korkusu taşıdığını da gösterdi mesajlar bana. Sadakat ve doğruluk herkes kadar senin için de önemli. Sadakat bağınızın olduğunu ve doğruluk. Doğru, aslında sizin hep onun için gerçek partner olduğunuzu hep hissetmiş ama çevresinin dolduruşuna geldiği kadar bu duygulardan dolayı sınanmış yüreği, endişe duymuş. Acaba güvenilmez birisi mi, beni aldatır mı? Yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor? Halbuki çevresindeki insanların sadakatsiz olduğunu deneyimlemiş olabilir ve bu yüzden gerçekten yine söylüyorum, çok üzgün bir kalbi var, pişmanlığı var. Gururdan ötürü sustuğun ve içine attığın çok şey var. Gurur yaptığını da gösteriyor. Yani şimdiye kadar gelmemesinin, şimdiye kadar adım atmamasının nedenlerinden iki tanesi, iki sebep var çünkü bence. Birisi yüzünüze bakacak yüzün olmaması, ikincisi gurur yaptığı konulardan dolayı olarak da geliyor. Ego da çalıştırıyor aslında yine bir nevi. Gurur da yaptığı konular ve durumlar var. Aldığım mesajlar daha çok bu doğrultudaydı. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa İnstagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.